Değerli dostlarım, Hakmar Express ürünlerinde 16-29 Ağustos tarihleri arasında geçerli fırsat ürünlerinde soğuk çay Didi 6.95, meyveli içecek kırmızı meyve Dimex 13.95, maden suyu Frutti Uludağ 11.50, enerji içeceği Red Bull 11.95, gazlı içecek portakal Çamlıca 3.95, maden suyu yaban mersini ekstra sarı kız 2.95, cips patates orijinal master potato 19.95, bulaşık makinesi tableti Fail yüzlü 219, bulaşık deterjanı sıvı Fail 59.95'ten başlayan fiyatlarla Hakmar Express ürünlerinde bu fırsatları kaçırmayalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.